Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buradan sizlere selamlar, sevgiler gönderiyorum. Bugün sizlerle birlikte iki şişli harika bir model yapacağız. Modelimiz gerçekten şık, güzel, gösterişli bir model. Bakın şöyle modelimi sizlere hemen gösteriyorum hanımlar. Gerçekten ilginizi çekecek, beğeninizi, e, beğeneceğinizi düşündüğüm saç örgüsü niteliğinde bakın şöyle harika bir model. Gerçekten yelek modellerinde, ondan sonra şal modellerinde harika çeyizlik, e, bohçalara konabilecek çok güzel şal örneği veya yelek örneği olarak kullanabilirsiniz. Hırka modellerinizde sırtınıza alacağınız hafif e, bir model. Çok güzel hırkalar yapabilirsiniz. Bebeklerinize yelekler, bebeklerinize hırkalar, bebeklerinize pantolonlar, kapşonlu ceketler, hırkalar. Yani bebek örgülerinin her çeşidinde de rahatlıkla kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Evet, etol şallarınızda, yelek modellerinize, çeyizliklerinize çok yakışacaktır. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok amaçlı, çok güzel bir model. Bluz modelleri, kazak modelleri yapabilirsiniz. Dilerseniz kendinize, dilerseniz eşinize yapabileceğiniz, aile boyu kullanabileceğiniz harika, muhteşem bir model sevgili hanımlar. Evet, örgümün arkası da bakın bu şekilde. Çok şık ve güzel olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Gerçekten hem gösterişli hem güzel hem de iki sırada biten harika bir model. Evet, şimdi modelimizi bir kenara alalım. Sizlere ben hemen modeli anlatayım. Alize Baby Best'in şöyle güzel bir ipini kullanacağız sevgili hanımlar. Az kaldığı için sardım. Şöyle üç buçuk numaralı şiş kullanacağım. İlmek sayılarım sevgili hanımlar beş ve beşin katları artı dört ilmek. iki, dört, beş, iki, dört, beş, iki, dört, beş. Bakın kalan ilmeğim dört. beş ve beşin katları artı dört ilmekle kuruyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hemen model kurulumuna geçelim. Sizler modelimizin altında dilediğiniz lastik modellerini kullanabilirsiniz. Ben şimdi direkt modelin anlatımına geçeceğim. Modelin anlatımına geçeceğim için yani e, lastik modelinin üzerine hemen lastiğinizi yaptıktan sonra benim gibi kurabilirsiniz modeli. Kenar ilmeğinde şurada kenar patı yelek hırka yapacak arkadaşlar. Kenar patlarınızı ayarlayın. Kalan ilmeğiniz beş ve beşin katları artı dört ilmek. Yani artı dört ilmeğin kenar ilmekleri olduğunu iki tanesini unutmayın sevgili hanımlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şöyle ilk ilmeğimi ördüm sevgili hanımlar. Modelin arka yüzündeyiz. Modelin arka yüzündeyiz ve burada iki düz, bakın kenar ilmeğimden sonra iki düz yapıyorum. üç tane ters. Ama üç tersi şu şekilde hanımlar. Bakın bir, iki, üç ilmeği, her ilmeği iki defa öreceğiz. Şu şekilde. bir, iki.
bir, iki. Üçüncüsünü yapıyorum. bir, iki. Her ilmeği üç defa ördüm. Yani şu şekilde başını dolamış oldum sevgili hanımlar. Her ilmeği iki defa örerek. Bir sonraki sırada ilmeğimizin boyunu uzatmada kullanacağız. İki sırada bir model uyguluyoruz ve gerçekten muhteşem bir model göreceksiniz. Şimdi sevgili hanımlar iki düz yapıyorum. bir, iki. Yine bu bir, iki, üç ilmeğimi iki kere örüyorum. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Aynı ilmeği iki defa örüyorum. iki düz, üç ters, iki kere örerek bir, iki, bir, iki. Kenarda bakın iki düz, bir de kenar ilmeğim var. Evet, bu şekilde modelimin birinci sırasını hazırlamış oldum hanımlar. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım. Şöyle iki tane ters yapıyorum. Bakın kenar ilmeğimden sonra iki tane ters. Burada iki e, arkada ters ilmekleri iki kere örmüştük aynı ilmeği. Şöyle bakın ilmeklerin boyunu uzatıyoruz. İlmeklerimiz ikili ikili ve boylarını uzatıyoruz bu şekilde. Boylarını uzattığım ilmekleri tekrar geri şişime takıyorum. Bakın ilmeğin arasını açtık. Evet, burada bir doluyorum bakın, bir doluyorum. Şu ilk ilmeği örmeden şişime alıyorum. Şu iki ilmeği şu şekilde değil de arka taraftan uzatmış olduğumuz iki ilmeği şöyle arkadan örüp bakın örmeden atlattığım ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Bakın burada da bir kez doluyorum ve iki ters. Evet, arada iki tersimi yaptım. Bir doluyorum. Bakın üç tane ilmeğim ikili. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bu ilmeklerimizin boyunu uzatıyoruz. Evet, ilmeklerimizin boyunu uzattık. Tekrar şişime geriye takıyorum. Bakın. İpin tığın başı dolalı. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki iki tane uzun ilmeğimi de ön taraftan bu şekilde değil, arka taraftan, arkadan şöyle içeriden dışarı doğru örüyorum. Ve örmüş olduğum bu ilmeği örmeden aldığım ilmeğin içinden geçiriyorum. Bakın bu şekilde. Doladım. Arada iki tersimi yapıyorum. bir, iki. Tekrar bakın burada benim ikili ikili üç tane ilmeğim var. bir, iki, üç. üç ilmeğimin boyunu uzattım. Tekrar diğer şişime aldım. Burada bir kez doluyorum. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Buradaki iki tane ilmeği buradan değil de arkasından şu şekilde içeriden dışarıdan içeriden dışarı doğru örüyorum. Ve atlatmış olduğum ilmeği örmüş olduğum ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bir kez doluyorum. Ve burada iki tane ters ilmeğimi yapıyorum. Bir, iki kenar ilmeğim. Evet güzel hanımlar, bakın size ben şöyle bir model anlatmış oldum. Modelimiz bu kadar kolay ve basit bir model. Çok basit bir model. Şimdi ben sizlere ikinci bir model daha anlatacağım. Şimdi zemin üzerinden hemen kurduk. Kafanız karışmasın diye. Şimdi ikinci modelimi nasıl kuruyorum? Modelimin ikinci e, kurmuş olduğumuz modelin ikinci sırasında ikinci modeli kuracağız. Kenar ilmeğim sevgili hanımlar. Bakın burada iki tane düz ilmeğim var. Bir, iki. Burada bakın bir arttırdığımız ilmek, bir ortada ilmek, bir de arttırdığımız ilmek var. Bu arttırdığım ilmeği bir, iki. Ortadaki ilmeğimi bir, iki. Yine arttırdığım ilmeği bir, iki. Bakın üç tane şu ilk sırada örmüştük ya, üç ilmeği üç kere de e, her ilmeği iki kere örerek yapmıştık. O sıramız oluyor arkadaşlar. Şimdi arada iki düz. Bakın arada iki düz. Yine arttırdığım ilmeği iki kere ördüm. Ortadaki ters ilmeği bir, iki kere ördüm. Yine diğer arttırmayı bir, iki kere ördüm. Yani yine bunları da iki kere dolamış oldum. Bakın bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir ilmekten iki ilmek çıkardık. Şimdi iki düz, bir, iki. Bakın yine buradaki ortadaki ilmek ve arttı, arttırdığım ilmek iki, e, ikili örme yapıyoruz. Bir sonraki sırada ilmeklerimizin boyunu uzatmak için. Bu ilmekleri bakın iki kere ördüm. Her ilmeği bir arttırmayı iki, ortadaki ilmek iki, diğer arttırmada iki olmak üzere ördük. Örgünün arka yüzü. Modelin kurulumu örgünün arka yüzünde oluyor. Evet, şimdi modelimizin ikinci sırasındayız. Modelimiz iki sıradan ibaret zaten biliyorsunuz, söylemiştim. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Burada bir, iki ters yaptım bakın. Yine ikili dolamış olduğum ilmeklerim var. bir, iki, üç. Bakın üç ilmeğimin boyunu uzattım. Tekrar şişime geriye takıyorum bu şekilde. Bir arttırıyorum. üç uzun ilmeğimin ilk baştakini örmeden alıyorum. Buradaki iki ilmeğimi şu şekilde içeriden dışarı doğru topluyorum. Bu şekilde. Atlattığım şu ilmeğimi sevgili hanımlar bakın bunu örmüş olduğum ilmeğin içinden geçiriyorum. Evet güzel hanımlar bakın ne kadar güzel oldu. Şimdi iki tane ters.
İki tane tersimi de ördüm. Yine bir model daha. Şöyle bir, öncelikle bakın ben de unuttum. Bir doluyoruz. Bir, iki, üç. Üç tane ilmeğimiz, uzun ilmeğimiz var. Şu üç, uzun, üç uzun ilmeğimizin birincisini örmeden alıyorum. İki tanesini de şu arka taraftan şu şekilde içeriden dışarıya doğru örüyorum. Atlattığım ilmeğin içerisinden geçirip bir kez doluyorum. Yine iki ters. Son kez yapalım hanımlar burada. Evet bakın bir doladım. Bakın burada kesiyoruz ama kenarlarından ne yapıyoruz? Birer arttırma yapıyoruz. Evet bir doladım. Şimdi bir, iki, üç. Bakın. Burada üç ilmeğimi tekrar geriye aldım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonra bu iki ilmeğimi dışarıdan, içeriden dışarıya doğru ördüm. Ve örmeden aldığım ilmeğin içerisinden geçirdim. Ve bir doladım. Bakın kestiğimiz sayıları arttırarak yerine getiriyoruz. İki ters ve kenar ilmeğim. Evet güzel hanımlar, ben sizlere bakın böyle iki tane model anlattım. Videoyu uzatmamıza hiç gerek yok. Gerçekten modelim harika bir model. Şöyle saç örgüsü gibi çok şık ve çok güzel oluyor. Çok da basit, çok da hızlı ilerleyen bir model. Evet modelimizin büyüğünü de göstermiştim size. Tekrar bir daha göstereyim. Modeliniz ilerledikçe bu şekilde olacak sevgili hanımlar. Esnek, ajurlu, harika bir model. Bakın şöyle gerçekten ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm hem şık hem gösterişli, çok da yapımı kolay bir model. Evet güzel hanımlar. Eğer modellerimi beğeniyorsanız dostlarınızla, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla yapmış olduğum çalışmaları paylaşırsanız inanın çok mutlu olurum. Evet, e, kanalıma henüz abone olan, daha önce hiç kanalıma uğramayıp ilk defa gelen tüm değerli takipçilerime hoş geldiniz diyorum. Abone olup yorum ve beğenilerinizle bana destek verirseniz, arkadaşlarınızla, dostlarınızla da videolarımı paylaşırsanız çok mutlu edersiniz beni. Ve birçok kişiye daha faydamız olmuş olur, daha faydalı olur, daha çok kitleye ulaşmış oluruz. Evet güzel hanımlar, yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Hoşça kalın. Tüm güzellikler, tüm ya en güzel günler, en güzel yarınlar sizin olsun. Allah'a ısmarladık.